Selamlar, saygılar değerli Clash of Clans severler. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte güzel bir binici kombinasyonu paylaşımı yapıyorum. Binicinin köy binası 17'de yeni meta askeri olacağını düşünüyorum ve tahmin ediyorum. Yani tahminlerim bu yönde. İnşallah da bu şekilde olur. Binici benim bu oyundaki en sevdiğim askerdir. Ama tabi belediye binaları güçlendikçe artık gücünü yavaş yavaş yitirdi. Bir ara bir süper biniciyle bir ivmelendi ama köy binası 16 ile birlikte tekrardan düşüşe geçti. Bakalım tahminlerimiz doğru olacak mı? Köy binası 17 gelmeden önce artık yavaş yavaş son köy binası 16 efsanelik saldırıları diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ekipmanlarımızı paylaşacağım. Öncelikle bu ordu kombinasyonunu Enes kardeşimiz kullanıyordu klandan. Ve baktım güzel bir kombinasyon, farklı bir içerik paylaşayım istedim. Bu doğrultuda bu ordunun videosunu çekiyorum. Geri çağırma büyüsü ne alaka diyeceksiniz. Geri çağırma büyüsüyle birlikte kraliyet şampiyonunun kullanımını yapacağız arkadaşlar. Kraliyetten bir verim alacağız. Özellikle alev fırlatıcının rahatça iş yapabileceği bir nokta temizliği yapacağız. Bundan sonra barbar kral göndereceğiz. Kraliçe yürüteceğiz ve en son olarak da koruyucuyla birlikte binici, çırak müdür falan atacağız. Geri çağırmış olduğumuz kraliyet şampiyonu dahil edeceğiz. Savaşta çok dikkatli olmamız lazım. Her noktaya bakmamız lazım abicim. Barbar kral ekipmanları, kraliçe ekipmanları, koruyucu ekipmanları ve kraliyet şampiyonu ekipmanları. Buyurun Efsane Lig'e geçelim. İki tane saldırımız kalmış. Olmadı iki tane binici atıp bir tane de farklı bir ordu kombinasyonunu başka bir hesaptan ekleyebiliriz arkadaşlar. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor. Şimdi anlatmak istediğim taktiği daha iyi anlayacaksınız. X yaylarının olduğu bölümleri bakıyorum. Bu bölümlerden hangisi güzel? Monolit var. Monolit sıkıntı yaratabilir. Üst taraftaki iç X yaylarına giremem. Şuradaki dışarıdakileri alacağız mecburen. Şuradan bir kraliyetimizi atalım. Özelliğimizi basalım ve temizliğe başlayalım arkadaşlar. Topu aldıktan sonra X yayına musallat olacağız. Okey. Burayı da aldık. Çoklu okçuya vuralım. Çoklu okçuyu da aldıktan sonra kraliyeti geri çağıralım. Buradaki temizliklerimizi yaptık dostlar. Şimdi alev fırlatıcımı şuradan gönderiyorum. Bu alandan gönderdim. Birazcık yakından atmışız ya. Vallahi birazcık yakından atmışız. Direkt kraliçeyi atmam gerekti. Top sıkıntı yaratmasın diye. Neyse buradan havanı da alalım. Merkeze doğru yönlendirmeyi yaparız başka bir şekilde. Hemen bir öfke büyüsü atalım arkadaşlar. Bir tane güdümlü testi yapalım. Buradan kraliçemizi yan taraftaki seken topa doğru ulaştırırken kartal topuna doğru da bir barbar kral gönderimi yapıyorum. Evet, kraliçemiz iskeletlerle şu an uğraşıyor, debeleniyor ve buradan kraliçemi üst tarafa götürmek istiyorum. Seken topu aldıktan sonra üst çapraz kutuya gitsin ki yani bir yandan da alev fırlatıcı iş yapsın, değil mi? Şuraya okçu desteğinde bulunalım ama galiba iç kısma mecburen sokacağız gibi duruyor.
Evet, bu alanı da temizleyip belediye binasına doğru kraliçemiz ilerlerken yavaş yavaş alev fırlatıcıdaki askerlerimiz de çıkacaktır. Çoklu okçu kulesini alırken şöyle bir öfke attım ve şimdi de öfke kulesine denk geldik. Hemen bir görünmezlik atıyorum. Titan'la birlikte buz golemi burada zehirledim. Şimdi buradan bir yetilerle temizliğe devam ediyorum ve bir tane süper duvar kırıcı atıp çapraz etaba doğru yönlendirmeyi yaptım. Şimdi alan kontrolüne dikkat etmeye çalışıyorum. Kraliçemi bu alanda ölmemesi için desteklemem gerekiyor. Bir tane daha öfke büyümüz var arkadaşlar. Belediye binasını kraliçeyle almaya artık çok çok yakınız. Hemen bir öfke attım ve yan taraftan binicilerimi sahneye sürmemiz gerekiyor. Şöyle koruyucumuzu attık. Geri çağırma büyüsünü gönderdik ve bu alanda alan hasarı veren bir şey yok. Kelleleri attım. Kaya saçardan kurtardım son anda binicilerimi. Evet, gayet güzel ilerliyoruz. Üst tarafı da yetiler temizledi. Şu alanda bir şifa büyüsü kullanımı yapıyorum. Arka taraftan destek askerlerimi göndermem gerekiyor. Okçularımı vesairemi. Son bir dondurma bölümü var. Of of, biniciler orada mahvoldu. Şu dondurmayı seken top ve bomba kulesi noktasında değerlendirmek istedim. Okçu gönderimi yapıyorum. Şuraya bir bebek ejder atıyorum. Kalan okçularımı acele etmeden şöyle sol tarafa bıraktım. Bir tane süper duvar kırıcı attım. Kraliçe de haydi. Biraz hızlı ol kraliçe. Şuraya bir okçu desteği daha. Gayet güzel. Şimdi sinsimiz var. Sinsiyi de şuradan atalım. 21, 20, 19 tamam ya, yeter galiba. Şuradan da bir süper duvar kırıcı. 10 numara bir savaş yaptık arkadaşlar. Yani süper bir saldırıydı. Görmüş olduğunuz üzere 3 yıldıza ulaştık. Tek hatamız alev fırlatıcıyı topun kucağına attık ya. <laughs> İnsan biraz uzaktan bırakır lan. Yani her şey yoluna gitti çok şükür. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi bu düzene neler yapabiliriz? Bir kontrol edelim. Daha deminki düzene benzemiyor tabi de. Yine monolit aynı noktada, belediye aynı noktada. Böyle bir durum var. Kraliyet şampiyonumuzu, valla kraliyet şampiyonuyla verim almama gerek bile yok ya neredeyse. Şu alttan monolit falan temizlemeye çalışabilirim. Bak şöyle yapacağım. Şuradan bir alev fırlatıcı atalım. Kraliyetimizi şuradan gönderip özelliğimizi basalım. Bak teste çıkmış. Şuradan en azından bir de görünmezlik atıp monolite salça olabilirim. Monolite kadar gücümüz yeter mi bakacağım. Tilkiden dolayı yok. Ön tarafları alacağız. Çok mükemmel bir verim alamadım ama olsun. Şöyle geri çağırdım. Şimdi arkadaşlar kraliçemizi şu alandan göndermek istiyorum. Bir duvarı açalım. Tamam. Şuradan bir kraliçe gönderelim. Şifacıları arkadan bırakalım. Burada Barbar Kral çünkü alev fırlatıcımıza sıkıntı yaratacak cinstendi. Onu engellemek istedim. Alt tarafa okçu desteklerinde bulunuyorum arkadaşlar. Ve kraliçemi şu an iç kısma doğru yönlendirmeyi başardım. Şöyle bir Barbar Kral.
İki binici attım ve bir süper duvar kırıcı attım. Gözüm kraliçede. İki tane seken top var. Alev fırlatıcı ile birlikte oradan rahatlıkla çıkarız diye tahmin ediyorum. Üst taraftan da Barbar Kral'la temizliğe devam ediyorum. Seken topu da aldık. Almak üzereyiz yani. Alt taraftan biraz daha okçu gönderelim. Bedava bina. Süper duvar kırıcı yolladım. Süper duvar kırıcımız geldi. Barbar Kral duvarı açtı. Hemen kraliçeye bir öfke daha yapıştırdım ve şuradaki buz golemleri zehirledim. Gayet güzel gidiyoruz abi. Belediye binasına biraz daha ilerlemek istiyorum. Şimdi çoklu cehennem kulesini alev fırlatıcımız almaya çalışıyor. Kartal topunu Barbar Kral aldı. Aldı. Güzel. Kraliçe belediye ilerleyecek. Kaya saçar noktasından binici yürütürsek güzel olur. Şu merkeze birazcık dikkat etmem lazım. Orada kraliçenin ölmemesini sağlamam lazım. Arkadan iki tane daha güdümlü atalım. Kraliçenin özelliğine basmasam da aslında olur ama neyse ya, işimi garantiye alayım. Alev fırlatıcı yan tarafı almaya devam ederken şöyle bir öfke büyüsü daha atayım arkadaşlar. Ve üst taraftan savaşımı şöyle başlatıyorum. Çırak müdür şöyle hemen destek gelsin. Şu alanı bir donduralım abi. Hızlıca bir destekte bulunmayalım. Evet, şu alanda bir koruyucu özelliği basmam lazım. İlerleyin abi, kaya saçardan ölecek bütün askerler. Tamam, şöyle bir özellik basalım. Monolit'in oradayız. Çoklu cehennem var. Arka tarafta bir şifa büyüsü. Güzeliz. Kraliçe özelliğimiz var. Her şey yolunda. Arka tarafa temizlik askerlerimizi bırakalım. Sinsilerimizi gönderdik. Şu alana bir destek. Arkadan kelle avcısı gelsin abicim. Süper duvar kırıcılarımız var. Görünmezliğimiz var. Okey. Atmasak bile olur yani. Şunları da şöyle son olarak gönderdim. Görünmezliği atmama gerek kalmadı. Klan kalesine kalabilir. Okey. İkinci savaşta 10 numara oldu. Gerçekten 2'de 2 atmayı başardık arkadaşlar. Üst üste ama gördüğünüz gibi her yeri kontrol etmek lazım. Her yeri kontrol etmek lazım. Şimdi bir tane de kapanış saldırısı yapalım. Sonra da videomuza sona erer. Agalar, diğer hesapların efsanelik saldırıları bitmiş. O yüzden klanımızdan Musa kardeşimize bir saldırı gerçekleştireceğim. Hem ordu daha net bir şekilde gözükmüş olur. İki saldırı belki az kalabilir dedim. Şimdi arkadaşlar köye baktığımızda aha, klan kalesi dışarıdaymış lan. Bu nasıl düzen oğlum? 4 tane sinsi var ama sinsiyi oraya harcarsam kraliçeyi yürütebilir miyiz? Bunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapalım ne yapalım bakalım bakalım. Şuradan görünmezlik atıp sinsilerle bir klan kalesini temizleyelim abi. İnce bir görünmezlik atmam gerekiyor. Başardım. Okey, bedava klan kalesi, bu bizi bayağı rahatlatır. Şimdi agalar, kraliyet şampiyonluğu nereden gönderelim? Süreden de çok yemek istemiyorum. Şöyle bir kraliyet attım. Kara X'yi var diye sırf bu noktayı seçtim de. Mantıklı mı yaptığım çok bilmiyorum. Dış tarafta seken top da vardı. Onu da alabilirdim aslına bakarsanız. Neyse, buradan bir temizliğimizi yapalım. Çok da irdelemeyelim. Şöyle Aldık. Okey. Şimdi arkadaşlar şuradan bir kraliçe yürüyüşü başlatalım o zaman. Buradan da belediye binasını almaya yönelik bir ilerleyişimiz olsun. Şuradan bir alev fırlatıcı gönderelim. İki tane binici atalım. Havanı temizlemek için bir hamle yaptım ama bakalım başarılı olacağız mı? Balon da gönderdim. Tamam, orayı da aldık. Kaya Saçar'a doğru da buradan bir ilerleyişimiz olsun. Barbar Kralı nereden gönderelim? Hadi onu da şuradan dışarıdan gönderelim. Şimdi gözümüz kulağımız kraliçede olsun. Alev fırlatıcının canı niye o kadar azaldı lan? O kadar hasar yedirecek ne yaptık biz? Birader. Neyse. Demek ki bir gözden bir şeyi kaçırdık. Şimdi arkadaşlar şuralara okçu temizliklerimizi yapalım. Kraliçe oradan ilerliyor. Bir öfke atmam gerekli. Öfkeyi attım. Çok daha iyi bir noktaya atamadım. Biraz daha ileri atmam gerekirdi. Barbar Kralı'nın özelliğini basıyorum. Sol taraftan kelle avcısıyla birlikte orayı da temizleyeceğim. İki tane binici bıraktım. Alev fırlatıcı temizliğe devam ediyor. Tamam, Barbar Kral'a gerek kalmadı. Alev fırlatıcı alt tarafı temizleyecektir. Kraliçemiz belediye binasına yöneldi. Bir öfke daha attım. Daha bol bol öfkemiz var diye bir hamlemiz oldu. Şimdi sol tarafta seken top var. Seken top da dışarıdaymış. Yani ilginç bir düzenle karşı karşıya kaldık. Şuraları temizliyoruz. Kraliçemizin ölmemesi lazım. Şurada bir dondurma kullandım. Tekliye bir dondurma attım. Kraliçe özelliğini bastım. Artık savaşımızı başlatmamız gerekli. Kraliçe ölmesin diye bir öfke daha attım. İyi mi yaptım bakacağız. Süper duvar kırıcılarımızı attık. Kraliyetimizi attık. Ve bu alanda şöyle bir koruyucu özelliği bastık. Of, kraliçeyi de özelliğin içerisine almamız güzel oldu. Arka taraftan iki tane kelle avcısı gönderdim. Biniciler nerede? Biniciler iki kanatlı dağıldı. Şurada bir zehir büyüsü kullanalım. Şurada bir şifa büyüsü kullanalım. Binicileri hayatta tutmaya çalışıyorum. Bir tane bebek ejder gönderdim. Şu an ordumuz baya baya dağıldı. Kartal topu bu noktada. Bir tane daha kelle avcım var. Şuradan okçu göndermeye devam ediyorum. Kelle avcısı gönderdim. Balonumuz var. Süper duvar kırıcımız var. Tekli cehennem var. Süre yetecek mi? Bu ordunun en büyük problemi de süre arkadaşlar. Biniciler buradan ilerliyor. Şimdi kraliçe merkeze geldi. Tekli cehennemin oradayız. Üst taraflar temizleniyor. Bir balonum var. Bir süper duvar kırıcım var. Süper duvar kırıcıyı saldım zaten bir işe yaramayacak diye. Üst taraf temizleniyor. Balonu da şuradan atıyorum ve köyün üçlemesini gerçekleştiriyorum. Evet, iyi oldu, güzel oldu. İlk defa saldırdım. Vallahi billahi ilk defa direkt saldıra bastım, kayda girdim arkadaşlar. Efsanelik gibi bir şey oldu arkadaşlar. Evet, videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.